Her yere ulaştı görüntü. Virüsten hızlı yayılıyor. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Demek ki görmesi gereken herkes görsün istiyorlar.
Kıyamet kopsun istiyorlar.
Koptu mu kim altında kalacak o kıyametin acaba?
O sonranın hesabı. Asıl şimdi ne olacak?
İnceletemez miyiz görüntüyü? Varsa bir yanlışlık çıkmaz mı öyle?
Yanlışlık ne kardeşim? Düpedüz iftira bu.
Öyle tabii. Nasıl kanıtlarız diye diyorum.
Sinem, kim bakar, kim anlar bu işten?
Yani siber şubeyle konuşurum ama...
Uzun iş. O çıkan ateşi söndürmez.
Bana da yaptılar aynısını. Rıza babayı vurmuşum gibi ayıklayana kadar canımız çıktı.
Abi sen bir şey demeyecek misin? Ya en azından bir evdekilerle mi konuşsan? Yani görüp de panik yapmasınlar.
Kimseye anlatamıyorsun ki derdini. Onlara nasıl anlatacaksın?
Memnun musun hayatından başkomiserim? Bir günde meşhur oldun bak.
Sen bir baksana bana ya. Bir dakika ya. Bir dakika.
Abi, tamam.
Nedir bu ya?
Tamam.
Nedir bu?
Herkes bir sakin olsun bakalım. Durun, sakin olun.
Bu nasıl gelmek? Ne oluyor?
Siz söyleyeceksiniz ne olduğunu müdürüm. Başkomiseriniz ülkeyi çalkalıyor kaç gündür. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Siz dışarı çıkın bakayım şöyle. Sana kaç defa söyledim değil mi? Burada. Benim ekibimde bir yanlış varsa herkesten önce ben görürüm. Ben düzeltirim bunu.
Dedin evet. Saygı duyduk, önümüzü ilikledik. Şimdi de soruyorum. Ne yapıyorsun bu durumda müdürüm?
Ya sen Rıza babadan hesap mı soruyorsun ya?
Tamam.
Ne diyorsun sen ya?
Dur, dur,
Usta.
Mesut Allah aşkına lütfen ya.
Usta dur.
Bak Kayhan, gümbürtüye gideceksin. Yavaş ol biraz.
Şimdi de tehdit mi? Suçlu yanınızda duruyor. Acısını benden mi çıkaracaksınız?
Suçlu değil mi? Size göre suçlu. Tamam o zaman. Gerekeni yapalım. Ver. Kelepçeyi Arda.
Rıza baba.
Ver.
Kelepçe mi?
Ne oluyor ya?
Çoban. Kusura bakma. Böyle olması gerekiyor.
Biliyorum baba, biliyorum. Canınız sağ olsun.
Tamam.
Beyler hadi.
Ben bu ekibin can damarına, ailemden birine, Hüsnü Çoban'a bugün bu kelepçeyi taktım Kayhan. Bugünü sakın unutma, değil mi?
Savcılık sorgusu için adliyeye sevk edilen polis memurunun tutuklanması bekleniyor.
Tutuklanacak mı Hüsnü?
Ya babacığım bir izin ver de duyalım.
Hatırlatacak olursak çeşitli suçlardan arama kararı olan Rehat S. hakkında önce gözaltında kaybolduğuna dair haberler gündeme gelmişti. Ancak şimdi ortaya çıkan görüntüler aranan şahsın peşindeki polisler tarafından öldürülmüş olabileceğini gösteriyor. Bu iddialar üzerine harekete geçen müfettiş ve savcılar başkomiserin gözaltına alınmasına karar verdiler. İzlediğiniz görüntülerde yargısız infaz şüphelisi polis memuru kelepçeli halde meslektaşları tarafından götürülüyor.
Ya bu nasıl olur? Ya Hüsnü ne yaptın sen ya?
İyi yapmış, aferin.
Baba ne diyorsun ya?
İyi yapmış. O aşağılık herif senin karnındaki bebeğe kıydı. Az daha sen de ölüyordun.
Ama infaz diyorlar baba.
Ben kız babasıyım. Beni ırgalamaz. Benim gözümde adinin ömrü senin saçının bir teli bile etmez.
Baba ya hapse girerse? Mesut.
Aa.
Selin, Hüsnü buradaymış, doğru mu?
Sen neden ayaklandın Esra bu halde?
Bırakın şimdi benim halimi. Ya ne olur benim Hüsnü'yü görmem lazım.
Ya şimdi göremezsin, duruşma bitmek üzere. Birazdan zaten belli olur durumu.
Aynen.
Durum dediğin ne? Doğru değildir o görüntüler. Hüsnü kimseyi o şekilde vurup öldürmez. İnanmadınız herhalde değil mi?
Konu bizim inanıp inanmamamız değil Esra.
Yapma Allah aşkına. Kaç yıldır tanıyorsunuz. Benden daha iyi tanıyorsunuz. Ya Hüsnü böyle bir adam mı? Olabilir mi böyle bir şey?
İşin içinde insan varsa her şey olur Esra. Ya kim olursa olsun yani.
Ya ne demek bu? Yaptı yani Hüsnü, öyle mi? Yani vurdu adamı.
Yani şimdi biz ne desek boş. Yani beklemekten başka yapacak bir şey yok.
Hah. Rıza Bey siz bir şey söyleyin ne olur. Hüsnü mahkemede mi, ne oluyor, bir şey söyleyin. Ben görebilecek miyim Hüsnü'yü?
Tamam. Bitti bitti. Hepsi bitti Esra. Merak etme.
Şimdi çıkartacaklar.
Serbest mi kalacak yani? Bitti mi?
Esra'cığım maalesef tutuklama çıktı. Cezaevine nakledecekler birazdan.
Tutuklama mı?
Esra'cığım. Tamam, sakin ol.
Neden yoruldun buralara kadar sen?
Esra'cığım bak daha her şey bitmedi, tamam mı? Durumu takip edeceğiz.
Basın toplanıyor. Uzayacak bu iş. Hadi çocuklar hadi.
Engelleyebildiğimiz kadar baba.
Hadi.
Ne yapalım?
Hüsnü Çoban başkomiserin tutuklandığı bilgisi geldi. Doğrulayabilir misiniz Rıza Müdürüm?
Hanımefendi lütfen. Lütfen.
Ekibinizden bir çürük elma çıkması hakkında bir açıklamanız olacak mı? Kendisini desteklemeyi sürdürecek misiniz? Cinayeti size itiraf etti mi? Bilgi alabilecek miyiz?
Arkadaşlar sıkıştırmayalım. Biraz lütfen, lütfen sakin olalım.
Geniş açıklama daha sonra yapılacak size, tamam mı? Lütfen.
Arkadaşlar, avukat olarak ben sizi bilgilendireceğim. Ama şimdi değil. Müsaade edin lütfen. Bakın ailesi burada zaten. Daha sonra.
Tamam.
Hüsnü?
Esra, senin ne işin var burada?
Hüsnü, tutuklama ne demek? Ya ne bu, ne büyük saçmalık, ne olacak şimdi?
Bir şey olacağı yok, gördüğün gibi canım.
Sen yapmadın ki bir şey. Yapmadın değil mi Hüsnü? Hüsnü bir şey söylesene.
Yorma kendini. Evdekiler sana emanet. Dikkat edin kendinize.
Ben de geleceğim cezaevine. Hatta hemen cezaevine geliyorum şu an.
Hayır, şimdi olmaz. İlk birkaç gün görüştürmezler kimseyle. Ben Başak'la haber yollarım size. Görüş ayarlasın, öyle gelirsiniz.
Ya bırakmam seni orada yalnız Hüsnü.
Yapma Esra. Zaten çok zor. Sen de zorlaştırma. Hadi haber bekleyin benden canım.
Tamam.
Usta buradayız.
Eyvallah kardeşim.
Niye işlediniz cinayeti?
Niye öldürdünüz?
Arkadaşlar, arkadaşlar neden bizi takip ediyorsunuz ya? Açıklama yapılacak dedi müdürüm, değil mi?
Bültene yetiştirmemiz lazım komiserim. İşimizi yapıyoruz biz de.
Biliyorum, biliyorum arkadaşım da böyle de olmaz yani.